Kuruluş Osman yüz seksen sekizinci bölümün ikinci fragmanı alışılmadık şekilde erken geldi ve beraberinde büyük sürprizleri de getirdi. Bu fragman hem duygusal anlamda hem de olayların gidişatı açısından dizinin seyrini değiştirecek gelişmelere işaret ediyor. En çarpıcı olay ise hiç şüphesiz Meryem'in gerçekte kim olduğunun ortaya çıkmasıydı. Artık biliyoruz ki o aslında Poena ve Bala Hatun ile Osman Bey'in öz kızı. Uzun süredir beklenen bu büyük sır sonunda açığa çıktı. Osman Bey ve Bala Hatun bir zamanlar düşman gibi karşılarına çıkan Poena'nın kendi kızları olduğunu öğreniyor. Bu sahne sadece karakterler için değil, izleyen herkes için duygu yüklü anlara sahne olacak. Poena zaten gerçeği bir önceki bölümde öğrenmişti ama şimdi göz göze geldikleri anda iç dünyasındaki fırtınalar iyice büyüyor. Bir ömür boyu düşman sandığı kişiler aslında ailesiymiş. Diğer yandan ona yol gösterdiğini sandığı Sofia'nın yıllarca kandırdığı ve kullandığı da açığa çıkıyor. Bu, Poena için gerçek bir yıkım. Fragmanın en beklenmedik anlarından biri ise Osman Bey, Bala Hatun, Poena ve Sofia'nın aynı anda aynı sahnede olması. Üstelik Sofia'nın Osman Bey'e saldırmaması dikkat çekici. Bu sahne izleyicinin aklında tek bir soruyu getiriyor. Osman Bey ile Sofia bir anlaşma mı yaptı? Geçtiğimiz bölümde Sofia, Halime'yi Osman Bey'e teslim etme karşılığında Moğollara karşı ondan yardım istemişti. Görünen o ki Osman Bey bu teklife hayır demedi. Çünkü hem kızını sağ salim geri aldı hem de şimdilik doğrudan çatışmadan kaçınarak gücünü asıl tehlike olan Gladius ve Moğollara yönlendirme fırsatı buldu. Ama Osman Bey'in nasıl biri olduğunu biliyoruz. O asla tam anlamıyla bir düşmana güvenmez. Sofia ile yapılan bu geçici anlaşma büyük ihtimalle Osman Bey'in stratejisinin bir parçası. Yani görünen başka, asıl plan bambaşka. Yeni bölümde yılların hasretiyle yanan bir anne baba ile kızlarının yüzleşmesine tanık olacağız. Bu sadece bir sahne değil, yıllarca süren ayrılığın, yanlışların ve oyunların yansıması olacak. Bala Hatun için bu, hayatının en anlamlı anı. Osman Bey içinse hem baba olarak hem de bir lider olarak çok yönlü bir sınav. Tabii ki hala en merak edilen soru şu: bu ittifak gerçek mi yoksa bir tuzak mı? Sofia gerçekten Osman Bey'e ihtiyaç duyduğu için mi bu teklifi yaptı? Yoksa her zamanki gibi sinsice bir plan mı kuruyor? Bölüm hem duygusal hem de siyasi anlamda dizinin kırılma noktalarından biri olabilir. Sırlar bir bir açığa çıkarken yeni planlar ve hesaplaşmalar da bizi bekliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Osman Bey'in Sofia'ya karşı yaklaşımı sizce doğru mu? Yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yeni bölümde neler yaşanacağını birlikte konuşalım. Görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.